Demleme terapiyle yeni bir çığ, çığır açacağız. Tıbbı yerinden sallayacağız, balans ayarı yapacağız. Psikiyatriymiş, nörolojiymiş, dahiliyeymiş, psikoterapiymiş, hepsi çöp olacak. Bize dayattıkları firavun ilaçlar, zehirler, hapı yutturmalar bizim ilacımız değil. Haramdan şifa olmaz arkadaşlar. Bunların hepsi haram, külli haram bunlar. Bunlar haramzade. Neymiş? E, demleme terapi, termolikit oil terapi, ısıtılmış yağlar, özel yağlarla milyonlarca gözenekten şifalanacağız. Demleme terapiyle oral yoldan bypass, iptal, karaciğere de yük olmayacak, böbreklere de doğrudan deri yüzeyinden binlerce, milyonlarca istediğimiz mineral, element, vitamin yüklemesi yapılacak. Artı, şifacılık bundan da bitmiyor arkadaşlar. Bize ne lazım? Ana kumanda odasının sağlıklı istikameti. Ana kumanda odasının sağlıklı yapısı. Neyle olur? Pozitif karakter. Yavrularımız yangında pozitif karakter yüklemesi yapacağız. Pozitif karakter aktarımı. Pozitif karakter aktarımı. Bu çok önemli bir cümle. Pozitif karakter aktarımı hakikaten geleceğin tıbbı, çocuklarımızı içinde bulundukları yangınlardan kurtaracak en önemli ilaç. Yoksa dijital ne demiştik? Deccal, teknomecik, teknolojik büyüyle çocuklarımızın ruhlarını çalıyorlar. Onlara çaldırmayacağız. Yavrularımızı onlara çaldırmayacağız inşallah. Evet. Sanal doktorlar, gerçek sanal hekimler bizimle.